Merhaba arkadaşlar. Unity eğitiminin 4. bölümüne hoş geldiniz. Bugün size animasyon yapmayı öğreteceğim ilk partta. 4. derste anlattıklarımızın ilk partı buydu. İkincisi ses. Bunu ikinci partta halledeceğiz. Şincik animasyon yapmaya başlamak için öncelikle bir sprite sheet oluşturacağız. Sprite sheet nedir? Birçok sprite'tan oluşan, yani iki boyutlu grafik objesinden oluşan bir şeydir yani. Genel resim dosyası gibi bir şeydir aslında teknik olarak. Şimdi yapmamız gereken böyle peş peşe, tercihen biz derste 9 tane yapmayı tercih ettik. Tabi bunları bu kadar çok yapmama gerek yok. Çünkü bir kısmını şey yapacağız, aynalayacağız. Birbirinin tersi olacak. Hop, böyle bir şey istemiyoruz. Aynen. Şincik ne yapacağız? Şimdi bu cisim üzerinde Inkscape için de hani öğrenmiş olduğunuz bir şey olur bu. Bu cisim üzerinde bir değişiklik yapmak için, yani orasını burasını yamultmak için bu tuşa basıp, neymiş bu? Düğmeleri kullanarak yolu düzenle. Bu tool'u seçip şu özelliğinden şununla oynamayacağız. Çünkü bu animasyonun duran kısmı. Bunu böyle biraz kenara alalım. Şöyle hafif hafifçene. Sonra bunu seçeceğiz. Aynı şekilde. Bunu biraz daha kenara alalım. Şöyle biraz daha sıkışsın buradan da. Şimdi bunu da ortasına alıp hop, iyice ortadan sıkışmış olsun. Kısacası şu anda başında yaptığımız karaktere göbek attıracağız. <laughs> Zıpladığı esnada. Şimdi 1, 2, 3, 4 olması lazım bunun ki ortada bir tane de 5 olsun. Şunu biraz daha ortaya alayım. Hatta bunu direkt şöyle yapayım. Kopyalayayım. Yapıştırıp aynen bu animasyonumuzun orta kısmı olur. Şununla da ayrı bununla şunu biraz daha böyle alabilirim sanırım. Aynen. Şimdi geri kalanını yapacağız. Geri kalan aslında şunun tam tersi gibi gözüken versiyonu olacak. Onun için de bunu seçtikten sonra kopyalayıp yapıştırırız. Sonra bunu şu seçilen nesneyi yatayda döndür seçeneğiyle bunları böyle yatayda döndüreceğiz. Ayna şeyi yapacağız. Mirrorlayacağız bunları birbirine. Sonra bunu da mirrorladık. Hop, nerede? Heh. Tamam. Bunu da Koyduk. Şimdi bunları böyle sıra sıra sırf şey olsun, görünümü kolay olsun diye yaptım. Şunu belki biraz daha düzeltebilirim. Nerede bu? Aynen. Biraz daha simetrik olsun ya da biraz daha tombul simetrik olsun. Çok şey olmasın. Aynen. Şimdi yapmamız gereken bunları güzel bir şekilde böyle dokuzlu bir kare şeklinde düzenlemek. Onun için de şu Y değerlerini kopyalayacağız. Kopyala, yapıştır. Kopyala, yapıştır. Şunu da, pardon, şunu şöyle alsak. Aynen. <clears throat> Şunu da X değerine yapalım. Evet, şimdi işin bu kısmı halloldu. Uzun ve acılı kısmı sanırım halloldu mu? Hayır, hallolmamış. Çünkü yanlış dizmişim. Aa! Neden böyle şeyler yapıyorum bilmiyorum. Aynen. Tamam. Şimdi işin bu kısmı halloldu. Şu an yapmamız gereken bunun arkasına öyle bembeyaz bir şey çekeceğiz. Tabi bu şu anda arkasında olmadı. Bunu nereden bir en arkaya atmamız lazım. Seçimi en aşağı aldır deyip en arkaya atacağız ve filini kapayacağız. Burada şu doldur ve çiz kısmında bunu şu yanda göremeyenler için Ctrl Shift F. Bu fili kapayacağız ki arkası transparan olsun. Bunları da teker teker hepsini seçmek için Shift'e basıyorsunuz Inkscape'de. Kontrol değilmiş. Hepsini beyaz yapacağız. Ve seçeceğiz. Şu anda bunu export etmek için de neydi? Jump sprite sheet diyelim. Tamam. Şimdi bunu Unity'ye atmamız lazım. Nerede jump sprite sheet'imiz? Aynen. Bunu asset'leri attıktan sonra şunları sileyim, karışmasınlar. Sil. Bunları temizleyebiliyor muyuz? Temizliyoruz, güzel. Şimdi jump sprite sheet, sprite sheet olmuş ama olsun. Şimdi yapmamız gereken <clears throat> buna bir animator eklemek ve bir animation eklemek. Sonra player'ı seçip Şunu eklememize gerek yokmuş. Remove diyebiliriz. Önce bir idle diyoruz. Ve şu an bir animation ekledik player'ımıza. Ama önce yapmamız gereken şu jump sprite sheet'i parçalara bölmek. Ki bunu frame frame animasyonumuzda kullanabilelim. Onun için de bu jump sprite sheet'i seçtiğimiz zaman buna diyoruz ki multiple diyoruz. Çünkü bunun içinde birden fazla sprite olduğunu belirtmek istiyoruz. Sonra sprite editor'e <clears throat> basıp slice seçeneğini tıklıyoruz. Şurada gördüğünüz üzere ve slice diyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda bütün animasyon frame'lerini teker teker slice etti. Buna apply dedikten sonra apply oldu sanırım. Bakalım. Aynen. Şu anda 9 frame'in 9'u da burada. Ayrı ayrı bir şekilde tek bir şey altına toplanıyorlar. Şimdi bunu kapayabiliriz sanırım. Aynen. Animation'ımıza geri gelelim. Şimdi idle'ın anlamı durduğu esnada hiçbir şey yapmadığı şeyi, animasyonu aslında. O yüzden pek bir animasyon yok içinde ama sadece şunu koymak için, yani idle olduğunu göstermek için şunu koymamız lazım. İlk durduğu şeyi. Sonra burada yeni bir klip yaratacağız. Bunun adına da Jump Animation diyeceğiz. Tamam. Şimdi bunda da bir klipte kullandığımız bütün, yani animasyon olacak bütün frame'leri buraya atıyoruz teker teker. Bu sıra sıra hepsini ekliyor. Ama şurada sample var. Şu kadar zaman içerisinde 0 10 salise sanırım bu. 10 salise içerisinde, 10 salise mi? Neyse. Şu kadar zaman içerisindeki bu bayağı kısa bir zaman. Ne kadar sample döneceğini gösteriyor. Biz bu kadar çok sample istemiyoruz. O yüzden buna 15 diyebiliriz. 15 makul bir rakam. Sayı. Sonra buradan Animator'a gelip Player'ı seçeceğiz tabii ki Animator'da. Şimdi bu Animator'ın anlamı entry esnasında, yani oyun başladığı noktada direkt idle animation oynamaya başlayacak. Biz de idle'la jump arasında geçiş yapmak istiyoruz. O yüzden jump'a basıp, jump'a sağ tıklayıp make transition diyoruz ve bu çıkan oku jump animation'a sürüklüyoruz. Aynı şekilde jump bittiği noktada sonra idle'a da geçmesini istediğimiz için buna da bir transition yapıyoruz. Şu anda entry'de idle olacak ama jump yaptığımız zaman idle ile jump animation arasında geçiş yapacağız. Ha, aynı şekilde tamam, bu jump animation'ın kullandığı animasyon jump animation. Tamam, şu anda eklememiz gereken şey Buna bir boolean eklememiz lazım. Yani boolean nedir diyenler için hala dördüncü derste. <laughs> Aslında biraz tabi diyebilirsiniz bir şey bilmiyorsanız kodlama ile ilgili boolean sadece true ile false dönen bir değer. Doğru veya yanlış dönüyor. Şimdi biz bu boolean parametresini ekledikten sonra bu boolean parametresinin doğru veya yanlış oluşuna göre bu transition'ın gerçekleşmesini istiyoruz. Şöyle mesela bu idle'dan jump animation'a geçmesi için jump'ın var olmasını, yani jump bool'un true olmasını istiyoruz. Tam tersinde de jump animasyondan idle'a geçmesi için jump'ın false olmasını istiyoruz. Ve şurada bir mevzu var, onu daha sonra şey yapacağım. Ne yapacaktık şimdi? Ha. Şimdi bu noktada bu jump bool'u değiştirmemiz için gereken şey anime script'ten, çünkü jump'ı kontrol ettiğimiz yer script. Şunları sileyim. Bunlar asıl olması gereken şeyler. Adım adım anlatacağım. Jump'ı kontrol ettiğimiz script'ten boolean'ı değiştirebiliriz. Jump bool'u değiştirebiliriz. Onun için de şurada gene sileceğim yerler var. Bunları adım adım yazarak anlatacağım. Gene gördünüz muhtemelen ama ben gene anlatıyorum. Private animator diyeceğiz. My animator <laughs> nasıl denebilir? Onu unuttum bir an. Sonra animator'ı player'ımızın animator component'ına eşitleyeceğiz. Sonra yapmak istediğim şey bu animator'daki jump bool parametresini almak. O da gayet kolay bir şekilde myAnimator'ın get değil, bunu az önce de yaptım bu hatayı, set bool fonksiyonunu kullanarak parametremizin adı, parametremizin olmasını istediğimiz değer. Şimdi onTriggerStay fonksiyonu içerisinde biz up arrow'a bastığımızda zıplıyordu karakter ve şu anda bu animasyonu da true olarak döndüreceğimiz, yani true'ya çevireceğimiz için zıpladığımız noktada animasyon da çalışacak. Bakalım şimdi game'de.
Ha, bunu ayarlamam lazımdı. Ama gene de gördüğünüz üzere animasyon çalışıyor ama düştüğü noktada devam ediyor hala. Bunu da kodu anlattıktan sonra düzelteyim. Onu da göstermem lazımdı. Şimdi şey yapmasını istiyoruz biz. Düştüğü noktada bu animasyonun durmasını istiyoruz. Onun için de gene trigger'larla ilgili olan on trigger enter to 2D pardon diyoruz. Yani hatırlarsanız, bir saniye, bunu neden yaptık? Şurada bizim bir şeyimiz vardı. Edge Collider'ımız vardı. Bu Edge Collider şu Collider'ın içine girdiği zaman on trigger stay olduğunu, yani bir şeyin üstünde olduğunu, böylece zıplayabileceğini gösteriyordu. Şimdi bu Collider'a tekrar girdiği zaman zıplanmadığını göstermesini istiyoruz. Yani bir şeyin üstünde olduğumuzu göstermesini istiyoruz. O yüzden on trigger enter diyoruz. My animator nokta set bool jump bool da false yapıyoruz. Tamam. Bunu kaydettim. Ama tabii önce <laughs> değiştirmem gereken, yani şu noktada başlattığım zaman zaten geldiğinde göreceksiniz. Şurada Collider'ı görebilirsiniz. Bu cismin asıl bu olması gereken boyut. Zıplıyor ama düştüğü zaman animasyon hala devam ediyor. Onun için de şurada bir transition'larımızda bir değişiklik yapmamız lazım. Transition has exit time mı var diyor. Yani şu geçiş, transition'ın şu geçiş şeyi şey olduğu zaman, nasıl diyeyim? Koşulumuz bittiği zaman bile bu has exit time'dan dolayı animasyon devam ediyor. Bunları kapadığımız noktada şeyimiz, yine şunu Collider'ı <laughs> göstermek için şöyle yapayım. Game scene'de de gözüksün. Bu noktada animasyonumuz durdu. Devam etmiyor şu anda göbek atmaya, gördüğünüz üzere. Tamam. Şimdi bunu şöyle bir değişiklik yapacağız bunda. Main kamerayı önce çıkarmamız lazım. Çünkü player'ın üzerinde oraya götüreceğiz, buraya sürükleyeceğiz, boyutunu küçülteceğiz. Bunu değiştirdiğimiz esnada main kamera da oynuyor. O yüzden şimdilik child olmaktan çıkardık. Ve player'ımızın kullandığı iki boyutlu grafik objesi olan sprite'ımızı, bunları sürekli söylüyorum. Arada içinizden sprite neydi yav diyenler olur diye yanlış anlamayın. Size geri zekalı muamelesi yapıyor değilim.
Şunu makul bir noktaya kadar küçültüyoruz. Aynı zamanda şu scale şeyi hatırlarsanız bunu ortadan tuttuğunuzda bu şekilde büyüt bir şey yapabilirsiniz, iki boyutlu bir şekilde. Şimdi şunu biraz daha şöyle alalım. Hop. Tamam. Tamam. Ha, bence iyi. Tamam. Şimdi collider'ları eski haline getireceğiz. Şunu biraz daha, aynen. Edge collider'ımızı geri getirelim. Şunun duruşunu beğenmedim. Aynen. Şimdi bunu da değiştirdiğimize göre artık mutlu ve mesut bir şekilde animasyonlu bir jump'ımız var tabi. <laughs> Önce kamerayı geri koymam lazım player'ın içine ki aynen, bir saniye. Dediğim gibi sağa solu kaydı oyunun. Şöyle olduğunda kamera nasıl görüyor bunu? Çok geride görüyor. Biraz daha ileri mi alsam bence iyi. Tamam. Şu anda olması lazım. Hop. Evet. Gayet güzel bir şekilde göbek ataraktan zıplıyor oyuncumuz. Evet, bu ders bu kadardı. Arkadaşlar <clears throat> biraz hızlı gittim galiba. Uzun zamandır da video çekmiyorum. Hemen heyecandan hızlı hızlı anlattım. Anlamadığınız bir şey olursa dediğim gibi daha önceki videolarda yorum atabilirsiniz. Facebook sayfasından sorabilirsiniz. Mail atabilirsiniz. Nasıl isterseniz. O yüzden dersin ikinci bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.